Herkese merhaba. GPT'yi hepimiz duymuşuzdur. Özellikle ChatGPT'yi, bunu belki de bir kısmınız asistan olarak kullanıyorsunuz. GPT çok büyük bir model. GPT'nin tüm versiyonlarından bahsediyorum. Büyük modeller. Bunların arka planında ne olup bittiğini anlamak çok da kolay değil. Bir oyun modeli olarak Karpathy bu not defterini hazırlamış. Biz de onun üzerinden bir geçelim beraber anlamaya çalışalım. GPT gibi büyük dil modelleri tabii ki büyük verilerle uğraşıyorlar. Ama buradaki verimiz küçük olacak. Orada İngilizce'deki birçok kelimeyle çalışılırken biz sadece 0 ve 1 ile çalışacağız. Bu karakterlerle çalışacağız. GPT bir sonrakini tahmin etme şeklinde çalışır. Örneğin cümlenin bir kısmını verirsiniz. Bir sonraki kelimeyi tahmin etmesini istersiniz. Biz de şöyle üçlüler verelim. Bir sonraki karakteri tahmin etsin. Buradaki öğrenmesini istediğimiz model şöyle olsun. Sıfırların gelme olasılığı %20, birlerin %80. Ve hep üçlülerle çalışalım. Aslında ikililerle, birlerle de çalışılabilir. Yani buradaki GPT'de her bir token birer kelime oluyor. Cümlelerin boyutları da değişebiliyor. Ama biz sabit 3 girdili, 3 karakterli girdilerle çalışalım. Şimdi şuradan itibaren diyelim ki 1 geldi. Yeni oluşturacağımız token şöyle oluşacak. 101. Nasıl olduğunu şöyle izah edeyim. Yeni gelen biri sağa ekleyeceğiz. 0, 101 oldu. 101 aslında 101 değil. Sonra soldaki sıfırı silelim. Yani yeni geleni sağa ekleyelim. En soldakini silelim. O zaman her bir sonuçta yeni bir token üçlü elde ederiz. Burada bazı isimlendirmeler yapmak gerekirse sözlük boyutumuz 2. Ama GPT gibi modeller İngilizce'deki birçok kelimeyle çalıştığı için diyelim ki 50.000 kelime olabilir. Bu 50.000 vesaire olabilir. Buradaki bir sonrakini tahmin etmeye çalışıyoruz. Context length dedikleri şey de çok uzun şeyler olabiliyor. Birazdan işte göreceğiz örnekleri yorumlarda. Ama bizim için 3. Ve bu bizim için tam olarak 3 olsun. Yani mesela 1 sıfırdan sonra ne gelir, 1'den sonra ne gelir gibi tahminler almayalım. Sadece üçlülerden alalım. Karpathy bunu kodun kısa olması için yaptığını söylüyor. Bu pedagojik açıdan çok iyi olmuş.
Şimdi birçok durum söz konusu ama dediğimiz gibi biz sadece üçlülerden alacağız. Burada ondan bahsediliyor. Çok elzem değil. Şimdi burası çok önemli aslında. GPT tabii ki Transformer mimarisi olarak kodlamış. Ve kodu göster dediğiniz zaman detaylara inebilirsiniz. Ben açmayayım şimdi sunum açısından. Ama bu da harika. Çünkü Transformer'ın da ben sade hani kodlanmışını çok göremiyorum. Bu bence çok iyi. Yeni başlayanlar için, özellikle Transformer'ı anlamak isteyenler için buraya müracaat etmelerini tavsiye ederim. Şimdi GPT'yi bazı seçimlerle, çünkü GPT yukarıda genel olarak tanımlanıyor. Burada da özel seçimlerle işte katman sayısı, oradaki işte dikkat mekanizmasının bileşenleri vesaire bunlarla belirledi. Bir tane örneğini oluşturdu. Buna GPT dedi. Parametre sayımız 12.000 küsür. Yine burada teknik detaylara inmek isteyenler ayrı ama bizim için şu an çok acil değil bu detaylar. Şimdi olası durumlar bunlar gördüğünüz gibi. Ve bir sonraki geldiğinde dediğim gibi sağa ekliyoruz, soldakini siliyoruz. Bir durumdan başka bir durum elde ediliyor. Olası durumlar burada var. Şimdi GPT'mizden yani yapay sinir ağlarında genellikle yaptığımız şey şu. GPT'mizin, buradaki yapay sinir ağımızın parametreleri var. O parametreleri hesaplayıp ideal olanlarını bulmamız veya onlara yaklaşmamız gerekiyor. Ama biz ilk olarak onları sıfıra yakın rastgele sayılar olarak seçiyoruz. Sonra eğiterek geliştiriyoruz. Şu an bu rastgele seçildi. Eğitilmedi ama örnekler alabiliriz. Bu modelin çıktılarını görebiliriz. Bunu yapıyor. Mesela bunun çıktısı şu oranla bu, şu oranla bu. Benzer şekilde diğerleri de hesaplandığı zaman şöyle bir tablo çıkıyor karşımıza. Genellikle %50 olması iyi. Yani modelimiz hiçbir yanlılığa sahip değil. Gerçekten de eğitilmeye hazır. Her bir Durumdan iki tane çıkış var. Mesela buradan iki tane çıkış var. Çünkü 1 veya 0 olur. Ama bazılarına bir tane gelebilir. Bazılarına iki tane gelebilir oklar. Mesela kendisini üretebilir. Onlara bakacağız birazdan. Bu bir Markov zinciridir. Markov zincirinin detaylarına inmeyeceğim. Onunla ilgili bir videomuz var. Birçok bununla ilgili kaynak bulabiliriz. Dediğim gibi verimiz de çok küçük olacak. Şöyle bir veriyle çalışacağız. Yani yapay sinir ağları birer tabii ki fonksiyon. Onlar işe yararlar, çalışırlar ama biz onları verimize adapte ederiz genellikle modelleme amacıyla. Burada mesela gerçek GPT'de internetteki metinler üzerinden eğitim sağlanıyor. Bu çok büyük bir veri. Bu ona kıyasla çok küçük. Şöyle bir girdimizin olduğunu düşünün. Bu verimiz bizim. Yani burada mesela üçlü şu 1 1 1'den sonra 1 1 şey 1 gelmiş pardon. Ondan sonra tekrar 1 1 1'den sonra 0 gelmiş. Sonra 1 1 0'dan sonra 1 gelmiş. Bu. Biz bunları GPT'ye vereceğiz. O tahminlerde bulunacak. Biz o tahminleri geliştirmek için onu eğiteceğiz. Bu veri üzerinden GPT'mizi eğitmiş olacağız. Burada PyTorch kullanılıyor. O konuda uzman olanlar bilirler. Biz şimdi burada hazırlık yaptı. Şimdi sonuçlar hep aynı çıksın diye böyle bir şey yaptı. Adam Optimizer işte kullanıldı. <clears throat> GPT burada oluşturuldu. Şimdi 50 adımda eğitiliyor. Bu biraz yani Andrew Ng diyorum pardon, hep Andrew Ng ile Andrew Karpathy'yi karıştırıyorum pardon. Andrew Karpathy'nin dediği gibi aşağıda 50 adım yetersiz aslında. Daha fazla gitmek gerekir. Yine de ama bu bir fikir veriyor. Şimdi bakacağız. Yukarıdaki ilk tahminlerimizi yeni modelle, işte geliştirilmiş modelle yenilediğimizde şunları görüyoruz. Modelimiz aslında arka plandaki yapıyı keşfetmiş. Burada %80, %20 olmasından görebilirsiniz. Yine burada ilginç durumlar var. Onlardan bahsedelim. Mesela dediğim gibi %80 verimizde %80 ve %20'lik olan örnekleri iyi öğrenmiş. Ama mesela 1 1 1 hatırlarsanız ya 1 1 1'e gidiyordu yukarıda ya da 1 1 0'a gidiyordu. Onları da %50'ye %50 göstermiş. Burada hani yine kontrol edebilirsiniz.
Ama çok çok ilginç olan bir kısım var burası. Zaten gerçek GPT'nin de mucizelerinden birisi bence. Onu insanlar nasıl eğitiyorlar tekrar prompt engineering ile biliyorsunuz. Yani eğitme değil de onu iyi kullanıyorlar diyelim. Bu bir ipucu veriyor sanırım. Mesela hiç görmediği örnekleri örnekler içinde çalışıyor. Onlar için de anlamlı sonuçlar çıkartabiliyor. GPT de çok büyük bir veriyle eğitiliyor ama hiç görmediği şeylerde de iyi sonuçlar elde etmesinin sebebi aslında bir şeyler anlıyor <laughs> olabilir diyebiliriz buna. Şimdi bunu şunun için de kullanabilirsiniz. Bir tane girdi verirsiniz. Ondan sonrakileri GPT ile alırsınız. Mesela bu bir metin üretmede GPT'yi bu şekilde kullanıyoruz. Bir girdi veriyoruz. O da bize çıktı veriyor. O amaçla da bunu kullanabilirsiniz. Örnek bir çıktı burada var. GPT'yi burada farklı yapıp mesela 3 karakterden oluşturmuş. 0, 1, 2. Ama şeyleri token boyutunu ikili yapmış. O da güzel. İncelenebilir. Burada da çok güzel bir şekilde gerçek GPT ile kıyaslamış. Mesela 50 bin kelimeden oluşurken bizimkisi 2. Yine bizim token boyutumuz üçgen gerçekte 2000 ile 32 bine kadar çıkabiliyor. Bunlar son modellerde sanırım böyle. Ben o kadar detayını bilmiyorum. Burada da yine diğer boyut kıyaslamaları yapılıyor. Burada da bunun güvenliğiyle ilgili, güvenirliğiyle ilgili yorumlar var. Paylaşmak istediğim buydu. Bence çok çok önemli. Andrew Karpathy'nin diğer videoları da çok önemli. Kendi sıfırdan bir büyük dil modeli oluşturması inanılmaz. Bu notebook şeyde bağlantılarda bulunabilir ve denemeler yapıp benimle de paylaşırsanız sevinirim. Görüşmek üzere.